Bir gençlik zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Yeni bir devrenin önünde dimdik bekleyen bir gençlik. Meydana çıkacağı günü kollayan bir gençlik. Kökü ezelde ve dalı ebedde bir davanın aşkına, idrakine sahip bir gençlik. Milletine, ümmetine ve tüm insanlığa numune teşkil edecek bir gençlik. Kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakmadan ben varım cevabını veren bir gençlik. Canların canı uğrunda can vermeyi cana minnet sayacak kadar gözü kara bir gençlik. Aynı nispette strateji ve taktik sahibi bir gençlik. Zifiri karanlıkta ak sütün içindeki ak kılı fark edecek gözü keskinlikte bir gençlik. Daha iyisine, daha güzeline ulaşmak için çalışan bir gençlik. Rabbinden ve Resulünden başka dayanak aramayan bir gençlik. İşte bu gençliği karşımda görüyorum. Bu gençlik karşısında uykusuz, susuz, ekmeksiz, başımı secdeye mıhlayıp bir ömür Allah'a hamd etme makamındayım.